Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kasaptan kaçacağız. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki gün video atamadığım için özür dilerim. Öncelikle. Arkadaşlar bunlardan bir şey olmaz. Gereksiz şeyler. Biz videomuza geçelim arkadaşlar. Vay be. Değişik bir yermiş arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar et mi? Etlerin kutusu mu yoksa etler mi? Bence arkadaşlar kutusu, çünkü çok ete benzemiyor. Arkadaşlar bu ne böyle? Buzlu muzlu. Arkadaşlar bu arada oyunum az kısıtlı olabilir. O yüzden özür diliyorum sizden. İdare etmeye çalışacağız. Arkadaşlar ve öldük gördüğünüz gibi. Tam arkadaşlar devam <laughs> ediyoruz. Ya. Of arkadaşlar. Of. Ya. Tamam arkadaşlar ya, böyle geçemiyorum ben. Arkadaşlar devam edelim. Tamam arkadaşlar az kaldı. Tamam. Tamam. Arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar burada da beyaz küpler var. Bunlar ne arkadaşlar bilmiyorum. Vücudunun bir parçası mı? Onu da bilmiyorum. Ay. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar neyse biz devam edelim. Arkadaşlar sosis var burada. Sosisin üzerine atlayacağız. Burası çok basit. Geçiyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar tabii ki de bizim illa ölmemiz lazım. Ölmezsek olmaz. Arkadaşlar burada çok garip bir şekilde ölüyoruz. Bunu fark ettiniz mi? Neyse. Şöyle arkadaşlar zıplaya zıplaya geçeceğim. Çünkü az önce gördüğünüz gibi öldük. Ayağım kaydı. Tamam arkadaşlar geçtik. Buraya da geçtik. Tamam, elektrik kablolarından. Tamam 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 arkadaşlar. Buraya da geçtik. Arkadaşlar bu hava mı üflüyor? <gasps> Tamam az kaldı. Tamam yapabilirim. Yapabilirim. Yapabilirim ve tek de geçtim. Arkadaşlar ben normalde böyle yerlere geçemezdim. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada bir video göndermiştim ya arkadaşlar. Dört tane seçenek göndermiştim. Ee, onun o videonun yorumları kapalı. O yüzden o düşüncelerinizi bu yorumlara yazabilirsiniz. Tabii arkadaşlar inşallah bu videonun yorumları da kapalı olmaz. İnşallah. Amin. Yani arkadaşlar inşallah kapalı olmaz. Arkadaşlar pardon, telefon elimden düştü. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar Allah'tan oyundan çıkmadı ha. Yoksa <gasps> Düşme sesi gelmiştir ama yani. Bence gelmemiştir. Neyse arkadaşlar. Tamam, atladık. Aldık. Burada e, şeyler var. E, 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 arkadaşlar bunlar şey. E, e, ne işte. Arkadaşlar burada da pigiler var arkadaşlar. Şimdi o kelimeyi ağzıma almak istemiyorum. Birisi uyuyor arkadaşlar. Biri geziyor. Burası da boş. Değdi mi ben az önce ona? Yok canım yok. Yanlış görmüşümdür. Ben değmedim. Ne diyor arkadaşlar? Ee, <gasps> arkadaşlar bu ineğin ağzına gireceğiz ama bu inek normal değil. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi normal inekler böyle olmaz. Biliyorsunuz. Bu ineğe bir şeyler yapmışlar. Kim bilir ineğe neler yapmışlardır ya arkadaşlar. Yazık günah ya. Kim bilir, düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Düşüncesi bile çok korkunç. İyi, dili upuzun. Bakalım. Ve tabii arkadaşlar dişleri fena değil arkadaşlar. Bunlar ne arkadaşlar? Hücre mi? Bunlar ne? Arkadaşlar ben böyle e, oyunlarda organları hiç anlayamıyorum. Böyle ne olduklarını hiç çözemiyorum. Ne bilemiyorum arkadaşlar ya. Bunlar ne? Sosise benziyor azıcık yani ama azıcık benziyor ama rengi pembe. Biliyorsunuz arkadaşlar sosisin rengi pembe değil. Az önce gördüğümüz sosis de mesela. Bu ama sosis değil yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar nefesim tükendi. Neyse. Bunlardan geçiyoruz arkadaşlar. Bizim boyumuz küçük ya. Bize merdiven koymuşlar. Arkadaşlar tekrar özür diliyorum oyun kısıtlı olduğu için. Bu, bu sefer böyle idare edeceğiz. Tamam. Ee, kalbe bakın. Kalp. İyi ki hayatımdasın. Neyse arkadaşlar. Buraya da geçtik. Tamam. Tamam arkadaşlar geçtik. Geçememiz. Geçtik. Buraya da geçeceğiz ve başaracağız. Ve ay arkadaşlar bir de sonunda ölmüş, ölüyordum. Arkadaşlar orada kesin kafayı yerdim yani. Beni bilenler bilir de nereden ya. Uf, daha az önce kemiklerden geçtik. Doymadınız mı ya kemiklere? Üf. Şu arkadaşlar oradan geçeceğiz. Ee, şeyden geçmeyeceğiz arkadaşlar. Gördünüz. Böyle eğri gittiğim için bir de. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Kayıyor mu? Bura, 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 bura kayıyor. Buraya ya arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Of be, of sonunda. Bakalım arkadaşlar bu sefer nereye gidiyoruz? Tamam arkadaşlar. Burası neresi? Onu da çok bilmiyorum arkadaşlar ama. Hmm, tamam. Arkadaşlar kızı gördünüz mü? Kızla. Arkadaşlar çok eğlenceli duruyor. Arkadaşlar.
Hii, arkadaşlar çok eğlenceliydi. Arkadaşlar birazcık daha yapalım mı? Arkadaşlar birazcık daha yapalım mı? Vay. Hii, ne güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar neyse. Neyse şimdi ölürüz falan neyse. Ama çok güzeldi. Tamam arkadaşlar bunlardan da geçtik. Dolabın içine girin diyor. Dolap, dolap, dolabın içine. Arkadaşlar dolabın içinde gizli bölme varmış. Ee, arkadaşlar o Sude teslime benim kardeşim. Gördüğünüz az önce düştü. O benim kardeşim arkadaşlar. Arkadaşlar hatta bir şöyle bakalım isterseniz. Arkadaşlar Asya ile Elif Su burada. Gördünüz. As pardon Asya ile Elif Su ne? Asya ile Miray burada arkadaşlar. Onlar da oyun oynuyor. Ama benim video çek çektiğimden haberleri yok arkadaşlar. İkisinin de onlar şu an oyun oynuyorlar arkadaşlar. Ta. Arkadaşlar bir türlü çıkamadım ben. Öf sinir oldum. Ya arkadaşlar ya of bir türlü çıkamadım. Üf, sinir oldum. Üf, neyse ya. Tamam arkadaşlar geçelim buralarda. Arkadaşlar bu okuldan kaçışta da vardı böyle yiyecekler, pasta, tavuk, sandviç falan vardı. Evet arkadaşlar sütten merdiven de vardı. O buzdolabında gizli yer de vardı. Arkadaşlar bu yumurtalar da var. Arkadaşlar sanki oyunlardan kopya çekmişler gibi. Yani ben öyle şey aldım ama yani. Arkadaşlar bu Asya. Gördünüz mü Asya? Mire'yi bekliyor kesin arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben videoda olduğumda geçemiyorum ama videoda yokken takır takır geçiyorum. Size de öyle oluyor mu arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Miray'ın burada ne işi var? Aa. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ikisi bizden öndedirler. Çünkü ben onlardan sonra katıldığım için. Arkadaşlar bir de ben onlara darıldım. Ben siz oyuna başladıkları için. Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Ciklet'ten geçiyoruz. Sakız ciklet. Tamam. Çıktık. Arkadaşlar ikisi de sakızda. Arkadaşlar aa, hani ben onları, hani onlar beni geçmişti. Ben onları geçmişim arkadaşlar. Miray öldü arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar Asya da ölmüş. Neyse arkadaşlar biz gidelim.
Neyse arkadaşlar biz gidelim. Buraya arkadaşlar ne dökülmüş? Kola mı dökülmüş? Buz. Kolanın buzları dökülmüş. Arkadaşlar hakikaten kolaya benzettim bu arada. Rengi azıcık fazla siyah ama olsun. Arkadaşlar ama rengi benzemiyor mu? Sulardan da geçtik. Arkadaşlar aha bakın ikisi de orada bakın. <gasps> Yo arkadaşlar onlara bakarken gittik. Neyse arkadaşlar. Şimdi oyunumuza konsantre olalım. Onları yani düşünelim de yani. Onları düşünerek geçemedim. Buradan mı geçeceğiz? Tamam. Neredeler arkadaşlar? Bir bakalım. Aa arkadaşlar ikisi de çıkmış oyundan. Neyse arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz arkadaşlar. Nereye geldik? Aa arkadaşlar. Aa, ölmüyor muyuz? Arkadaşlar ben öldüğümüzü zannettim. Arkadaşlar hızlıca geçiyoruz. Geçtik. Tamam. Tamam. Tamam az kaldı. Tamam. Yuppi. Arkadaşlar oyun bitti. Ben çok eğlendim. Geçmemize bile gerek yokmuş. Evet arkadaşlar bizim diğer oyunlarda oynan diyor ama arkadaşlar onları sonra oynarız. Zaten bir şunu oynamıştık diye hatırlıyorum şu zombiyi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.